Ah ah. Bir zamanlar burada hayat vardı. İnsanlar burada piknik yapar, çocuklar top oynardı. Ama şimdi bir tane bile insan yok. Her yerde zombiler ve sadece ben. Bakalım daha ne kadar yaşamaya devam edeceğiz? Ne kadar dayanabileceğiz bu zombilere karşı? Zombi kıyametinden sonra da havalarda hep böyle oldu. Bu gece hayatta kalabilirsek bizim için çok çok güzel bir şey olabilir. Hayatta kalacak yer bulmamız lazım bu gece için. Gece başladı. Zombilerden nasıl da böyle çoğaldılar ya. Nereye gidecek? Şehre gidemeyiz. Aa, oradan çıkamıyorlar. Çok güzel oldu bu. Çıkabiliyorlar, çıkabiliyorlar. Of, geliyor, geliyor, geliyor. Her yerden geliyor. Nereye sığınabiliriz? Nereye sığınacağız bu zombilerden ya? Güzel bir kasaba gibi bir yer bulmamız lazım. Saint Denis çok kalabalık yer. Saint Denis'e gidemeyiz. Şöyle küçük yer olması lazım. Strawberry olabilir mesela. Strawberry'e gidesi kadar ne yapacağız ki? Şu an 100 zombi varmış. 100 zombi. Ama bunları da öldürmemiz lazım ya. Saint Denis'teki insanları da kurtarmamız lazım.
I got you, boy.
Abi her yerden geliyorlar. Bak atları saldıracaklar mı?
Easy there.
Atım da korkup duruyor ki. Şuradan geliyor. Şunu öldür. Şunu da öldür. Aa, silah çıktı. Çok güzel. Elinde bıçaklar var bir de adamların. Koş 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 koş. Zombilere bak. Ama hepsinin yok. Hepsinin yok ama. Bunlar bizim peşimizden gelirse çok güzel olur. Sadece şöyle koşanların bıçakları var. Nereden geliyorlar? Yanıma ışınlandı. Her yerden geliyorlar, ışınlandılar. Ya atıma zarar gelsin istemiyorum. Yoksa ben şey yaparım, hiç sıkıntı değil.
You're okay. You're okay.
Okey okey, hiç sorun yok. Nerede bunlar? Karşıdan da geliyorlar. O silah sıkıyor. Kankam ben sizdenim.
Please.
Şu. Tamam. Şuradan da gelen bir tane gördüm.
Bunlar geliyor. Bak silahları da düşüyorlar. Silahlar da var ama hedefimiz şu 100 zombiyi öldürmek. Geldi. Aa! Atımı güvenli yere bırakmam lazım. Atımı güvenli bir yere bırakmam lazım. Ben hayatta kalırım. Sen atım, sen şurada bir in. Tamam mı? Gelin lan. Oradan da geliyor. Ölmedi. Atıma dokunmayın yeter. Sen bir git. Evet. Sen de git. Arkamdan gelmeyin. Adam olun. Evin içine giremiyoruz. Abi şuna bak, adamın ayağı yok. Ayağı. Şu bir gitti. %100'ünü öldürmemiz lazım. Şu da gitti. Şu da gitti. Gitti. Şu da gitti. Ölmüyorlar. Artık zorlaştı. Ölmüyor. Git. Şuradan geliyor bir tane. Ölmedi. Öl artık ya. Geldi arkamda. Oğlum ölmüyorlar. Zombiyi kafadan çalışacaksın hocam. Mermim de bitiyor. Ya yavaşlatmayı açmak istemiyorum. Hayır hayır, bak yanlış tuşa basınca hep böyle oluyor. Ya git şuradan. Öldüm ya. Deliriyorum. Zombi de bıçakla. Ya yanlış tuşa basınca. Şurada tab tuşuna bastım ya. Of. Hayır hocam hocam hocam. Bak hadi. Ya başlayacağım.
Aybüke'ninki de o misal.
Ben gidiyorum ya aman. Bıktım sözünden de seninden de.
Deliriyorum ya. Tab tuşuna basıyorum hep ya. Ya kaldı 59. Abi bunlar insan mı canlı mı bilemiyoruz. Hepsi de ölmüyor yani. Tamam yavaş.
Dur git. Ağır çekimden çıkabilirsin kanka. Şapkam düştü ya. Ölmüyor. Bak ama böyle ölüyor. Hala ölmemesi. <laughs> Öyle artık yani. Başka bir şey istemiyorum. Yani bir zombiye ben 30 mermi harcayacaksam hiçbir anlamı yok. Güzel. Öldü mü? Öldü. Tehlikeli olan şunlar ya. Abi baksana. Kaç mermi sıkıyorum. Bir tanesi de sudan geliyor bak. Bunu ölürler mi? Niye onurum düşüyor? Bak geliyor bir tane. Abi öl artık. Abi zombi öldürüyorum diye onurum düşüyor. Tamam şuradan. Şu ne? Normal insan mı? Allah korktum ya. Gelin bakalım. Kafadan vuruyorum. Öl artık. Ölmüyor, ölmüyor. Hocam ölür müsün? Şarjörü değiştirmem lazım. Göremiyorum ki karanlıktan. <laughs> Öl artık. Sonunda öldü. Şimdi nereden gelecekler? Hemen haritadan bir onun kontrolünü yapalım. Şimdi nerede kalmış? Saint Denis'te 2 tane kalmış. Aa bak daha şuradan geliyorlar. Atımıza doğru gitmemiz lazım. Geldi geldi geldi. Dur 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 dur.
Heh. Nereden geliyor? Ya şu bıçaklı olanlar çok tehlikeli. Bir zombinin ne bıçağı olur? Hocam yardım et. Ya bana sıkıyor bir de. Benim adam bana sıkıyor. Yardım etmesi gerekirken biraz mesafemi açıp ve onlara karşı dönüp sıkmam lazım. Yoksa olmaz. Biraz mesafemi açmam lazım onlarla aramı. Heh. Şimdi gelin. Hocam bunu kullanmam lazım. Yoksa ben ölüp dururum. Şarjörü boşaltıyorum adamlara. Hiçbir etki etmiyor. Şarjörü hadi değiştir, hadi değiştir, hadi değiştir. Hadi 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 hadi. Abi etki de etmiyor, deliriyorum ya. Şu ölmedi mi? Öl artık. 82 kaldı son 12. Şöyle arkamı güvenceye alabileceğim bir yer arıyorum. Arkamı güvenceye alabileceğim bir yer lazım. Diyeyim ki arkam burada güvende. Tren, tren, hey! Alo! <laughs> Trenin üstüne çıkabilirsem. Çıkamam ki, nasıl çıkacağım? Hadi kalk John, uyuma. Böyle tabii ki shit dersin. Arkamı güvenceye arayabileceğim bir yer arıyorum ama hiç yani yok gibi gözüküyor ya. Son 12 zombi kaldı. Abi bataklıkta da hep şeyler, ne diyeceğim, timsahlar var orada da. Geliyor bir tane.
Bir de bıçakla geliyor yani. Şuna bak. Öl artık. Anasını satayım ya. Ölmek de bilmiyorlar yani. Ölmek bilseler tamam diyeceğim. Ölmek de bilmiyorlar. Şu geceyi atlatmam lazım ya. Şurada köprü var. Köprüden bir tarafımı arkama alabilirim ama bir taraftan iki taraftan sıkıştırırlarsa beni zaten ben mahvoldum yani. Şöyle bir şey yapabilirim. Aa bak sandıkçı ne kadar iyi. Denizi arkama alsam, denizi arkama alsam denizden de çıkıyorlar ki. Gelin lan. Bu çok sıkıntı işte. Bu tekli tekli atıyor. Gelin lan. Neredesiniz? İki tane daha öldürdükten sonra abi kafasını sıkıyorum. Kafasından ölmüyor. Şarjörüm bitiyor. Hadi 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 hadi. Bak kafasından ölmek bilmiyorlar ya. Öteki öldü. Şu yüzü tamamladık mı? Tamam. Yüzü tamamlamamız lazım. Sonra atımızı alıp ondan sonra eşimizin yanına gitmemiz lazım. Abigail'in yanına gideceğiz. Şimdi başka yok mu? Sadece şunlar mı kaldı? 84 tane öldürdük. 85, 86, 87, 88, 89, 90. 10 tane daha olması lazım. Hocam. 10 tane daha gelecek. Şimdi biz neredeyiz? Biz buradayız. Şunların yanına gitsek. Onların yanına bir gidelim. Onlar bana geliyor. Niye ben onlara gidiyorum? Onlar bana geliyor zaten. Denizden bile geliyor adamlar ya. Gölden bile geliyor yani. Şimdi şöyle bir döndük. Uzaktan olduğu için şunu açmam güzel olur. Ya işin tuhaf tarafı insanlar da bana sıkıyor. Birini kafadan. Ya bunları görmem lazım benim. Karanlık olduğu için göremiyorum.
Ölmüyor. Öl artık. Anasını satayım. Ya anasını ya. Öl artık. Anasını babasını. Al. Kafadan. Al. Öldü sonunda. Kaldı 13. Arkamdan da geliyor. Önce şunları halletmem lazım. Ölmedi. Ölmedi. Öl artık. Suda ölmez herhalde bu adam. Aha, öldü bu sefer. Hadi son 6. Atımıza doğru yola koyulmamız lazım. Şu adamla beraber savaşır mıyız? He? Ne dersiniz? Yardım eder misin? Edecek gibi duruyor. Hadi bakalım. Geliyor. Nereden geliyor? Aha. Öldürdüm, tek de öldürdüm lan, helal. Adamın elinde silah yok ki. Nasıl edecek bize yardım? Of, tam da önümüze düştü. Şimşek de zarar veriyor. Son 4. Son 4. Sonra atımızı alıp gidiyoruz. Nerede bunlar? İki tanesi üstte. Atım da orada benim yani. Sıkıntı olan o. Önce benim şu alttakilere gitmem lazım o zaman. Olaya bak. Zombiler de bizim yanımıza gelsin diye uğraşıyoruz. Oh. Atımla gidip atımla öldürsem çok daha güzel olur. Atım. Oğlum ne oluyor? Tabi atlar korkuyor. Biraz daha şey olsam ölüyordum bu arada. Öl artık koçum be. Ne bu?
What's this then?
Tamam.
Still ways off.
Ya timsah dur manyak.
Okay, boy. Good?
Şu an timsahla uğraşamayacağım. Şu kalan son bir taneyi de öldürdük mü? Sonra arkadaki ikiyi öldüreceğiz. Timsah dursun yani. Çok da umurumda değil şu an. O şuralarda bir yerlerde. Şu mu o? Ölmemiştir ya. Öldü mü? Güzel. Öldüyse güzel. Evet. Şu kalan son ikiyi de öldürdük mü? Bir tanesi karşımdan geliyor zaten. Geleceği varsa göreceği de var. Geliyor. Bir de bağıra bağıra geliyor. Aa diye. Ölmüyor da. Evet. Kaldı bir. Değil mi? 98 mi? Bir tane kalmadı mı? Ya abi manyak mısın? Silahları bıraktı ya. Nereden geliyor? Aa diye bağırıyor ama. Aha. Ölmüyor da, ölmüyor da. Evet öldü. Aha. Bu ne? <laughs> Bu ne? Ne oldu orada? Abi görmedim. Direkt pat diye çıktı bir tane bir şey. Baştan mı başlıyoruz? Hayır. Baştan başlamıyoruz. O adam var. Tamam mı? Bir tane pompalı alacağım. Bir tane de seni alacağım. Ya bak attan inince böyle oluyor ya. Ayar oluyorum böyle oldu mu? Hadi al artık. Hadi al artık. Adam geliyor hadi. Önce şu pompalıyla ateş açacağım.
Büyük zombi var. Büyük zombiyi öldürmemiz lazım. Hayır ya.
Tamam, al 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 al.
Kurtardık mı? Kurtardık.
God damn it!
Kurtardık da. Ya git şuradan manyak. Ben seni burada kurtarmışım. Sen gelip bana şey yapıyorsun.
Here we go, boy.
Aa, bana saldırıyor ya. Adamın hayatını kurtardım. Şehri kurtardık. Şehri zombilerden arındırdık. Adam gelip bana şey yapıyor. Bakalım başka var mı? Şöyle gidelim de elimizde herhangi bir silah olsun. Saint Denis'i kurtarıyoruz. Saint Denis bize hiç teşekkür bile etmiyor. Normal insanlar hayatına döndü mü? Döndüler herhalde. Evet. Geceyi atlattık. Geceyi atlattık. Şehri kurtardık. John olarak bir gün daha başarılı olduk.